Herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde pizza tadında patatesimiz var. Kolayca tavada yaptık. Dilerseniz yapılışına geçelim. İyi seyirler. üç tane orta boy patatesimi rendeliyorum. Patatesimin suyunu iyice sıkıyorum. Karıştırma kabına alıyorum. Bir tane kapya biberimi ince ince doğruyorum. üç tane yeşil biberimi ince ince doğruyorum. yetmiş beş gram da sucuk doğruyorum. Salam olur, sosis olur. Hiç fark etmez. Doğradığım malzemelerimi patatesime ilave ediyorum. bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı tuz. Hepsini karıştırıyorum. Tavama iki kaşık kadar yağ yaptım. Bütün harcımı döküyorum. Bastırarak düzeltiyorum. Bastırmaktan korkmayın. İyice bastırarak düzeltin. Kapağını kapatıyorum. Orta ateşte pişirmeye bırakıyorum. Patatesimi oynatıyorum. Bir tabak yardımıyla ters çeviriyorum. Üzerine rendelediğim kaşarları serpiyorum. Kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum. Patatesim pişti. Servise hazır. Sıcak sıcak yemenizi tavsiye ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.